Merhaba hanımlar. Bugün sizlerle Lezzetli Eller Mutfağı'ndan davet masalarınızın ve kahvaltılarınızın vazgeçilmez lezzetlerinden biri olan paçanga böreğinin tarifini paylaşmak istiyorum. İçi pastırmalı, domatesli, bol kaşar dolgulu olan, dışı panelenmiş ve kızartılmış paçanga böreğimizi yapmak için malzeme listemizi vererek başlıyoruz. Böreğimizin iç harcını hazırlamaya biberlerimizi doğrayarak başlayabiliriz. Küçük olmamak şartıyla domatesleri de doğrayarak devam ediyoruz. Pişirirken eriyerek kaybolmaması için malzemelerimizi büyük bir şekilde doğramaya özen gösterelim. Son olarak pastırmayı da doğrayarak pişirme işlemine geçebiliriz. Pastırma tercih etmeyenler yerine sucuk da kullanabilir hanımlar. iki yemek kaşığı sıvı yağ, lezzet vermesi için bir yemek kaşığı tereyağı da ilave ederek biberlerimizi de ekleyerek kavurmaya başlıyoruz. Biberin diriliği kaybolmadan domatesleri de ilave ediyoruz. Domatesler de sotelendikten sonra içine pastırmaları da ilave ederek pişirmeye devam ediyoruz. Son olarak içine pul biber, karabiber, tuz da ilave ederek iç harcımızı hazırlamış oluyoruz. altı adet yufkamızı sekize bölerek üçgen şekiller elde ediyoruz. Yufkalarımızı üst üste alarak böreğimizi sarmak için hazırlıyoruz.
iki adet yufkayı üst üste alarak iki kaşık bolca iç harcından koyarak üzerine kaşar peyniri ilave ediyoruz. Yufkamızı kenarlarından kapatarak dikdörtgen şeklinde sarıyoruz. Son olarak yufkamızı kapatmak için ucunu ıslayarak sarıyoruz. Diğer yufkalarımızı da aynı şekilde sararak devam ediyoruz. İçine bol malzeme ve kaşar peyniri koymanızı öneriyorum hanımlar. Son böreğimizi de sararak birinci aşamayı bitirmiş oluyoruz. İkinci aşamada böreklerimizi kızartmak için iki yumurtayı ve galeta ununu ayrı ayrı tabaklarda hazırlıyoruz. Yumurtanın içine çok az tuz atarak karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz börekleri önce yumurtanın içine, sonra galeta ununun içine alarak alt üst çevirerek panelemiş oluyoruz. Daha lezzetli ve çıtır çıtır börekler elde etmek için diğerlerine de aynı işlemi uyguluyoruz hanımlar. Ve böreklerimiz bol yağda kızarmak için hazır bile. Isınmış olan yağın içine böreklerimizi kızartmak için birer birer alıyoruz. İki tarafını da nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Kızarmış olan böreklerimizi soğutmadan yemenizi öneriyorum hanımlar.
Sıcak bir çayın eşliğinde pastırmalı, domatesli, bol kaşar peynirli paçanga böreğinin tadına doyum olmuyor inanın. Pazar kahvaltınızda denemenizi önererek şimdiden yapan herkese afiyet olsun diyorum hanımlar. Tariflerimi beğeniyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.